Ne oldu? Tamam, da bayağı haklısın ama. Sen bu sefer gezeceğim. Bu sefer evde bütün bebeğimi bir şey de. Ne çabuk. Wow, baby, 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 yeah, baby, baby. Ne demek istiyorsun? 100 çarpı 100. 100 çarpı 100 eşittir 10.000. 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1.
Ye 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 ye. Sen burada dur. Ben hemen geliyorum. Teşekkür ederim 8. Önemli değil bir. Bebeğin de çok tatlı ama. Dayanamadım, biraz sevesim geldi, gıdıklayasım geldi. Ne yapayım? Sen de önemli değilsin. Zaten sen herkese yardım ediyorsun. Ne kadar güzelsin sen. Tamam, benim evime gel. Çok değişik bir evim var. Tamam. Bebeğime keşke bir şey olmasa aslında gelirse. Gelemiyorum işte bebeklik yüzünden. Yani bebek. Bebeğim yüzünden gelemiyorum işte. Evet evet. Benim de daha bir gün sonra doğuma gitmem lazım. Ne? Sen de mi bebek doğuyorsun? Evet. Ne? Ses kalmıyorsam herhalde en altından anlıyorum ben seni. Evet. İyice şişti. Balon gibi oldu hatta. Kalabalığı hatırlıyor musun? Ne kadar da oynuyorduk önceden. Ama o zaman işte bir kutuya koyduk. Gölgemizi bir yere koyduk ve yine düştü. Ve bir daha günler gelmez. Ne? Ne kadar güzel zamanlar geçirmişiz. Evet. Ne kadar güzel zamanlardı. <laughs>
Ne yapayım?